Komrat kasabasının Nevskiy sokaan yaşayannarı üzülerlär, ani yol, angısı götürer Eminescu adına liţeyinä hem gagauz erin liderin Stepan Topalın ev muzeyinä, düzülmeer çok yılların süresindä. Onnarın laflarına görä, olêr ölä, ani yok nasıl gezmää, maales yaamurlu hem karlı havada.
Такая грязь, и вот эта вода вся течёт к колодцу.
Olêr ölä çamur, ani hepsi bu su akêr pınara hem bana aulun içinä. Bu islää mi? Getirdim burayı toprak akmasın deyni su pınara. Makar ki kapamaa deyni bu su erlerini. Burada uşaklar şkolaya gezerlär, büüklär hem büük yaşta insannar. Nicä siz düşünersiniz, bu erlerdän islää mi gezmää?
Bän sayêrım, ani bizim bu maalä gezintici maalä, gezeriz buradan şkolaya da, sadä da, uşak başçasına da. Burada bulunêr muzey. Hem bän söleerim, nicä var. Açan yaayêr yaamurlar, hepsi bataklar kapunun önündä. Sanêrım, ani hepsi organnar alaceklar bunu esaba, da naşey makar yapaceklar bizim maalemizä deyni.
Komrat kasabasının primarı Sergey Anastasov haberledi, ani bu yıl plana koyulu kasabanın çoyu yollarına düzmäk işlerini yapmaa. İlk esaba alınaceklar yolları, angıları götürerlär kasabanın önemni obyektlerinä.
Her yıl biz yapêrız çok yol bizdä Komratta. Bıldır biz yaptık 32 yol. Bu yılda da hep var bizdä plannarımızda. Taa da çok 20 yoldan. Nevskiy sokaa, o da olacek bizdä bu yıl. Bakacez, angı parçası, zerä kendi yol bizdä 700 metralık. Biz lääzım yapmaa en az 400 metra, deyni geçmää bu muzey Stepan Topalın yanından, hem dä etişmää bu ikinci okula, hem dä Mihai Eminescu. Zerä orada çok çocuk gezerlär okula. Da onnar bizdä var prioritetta bu yıl için. Hem dä var prioritetta bizdä Zareçye bu maalesindä yollar, başka da sokaklar, angıları pek büük, bayırdan nicä su geler onnardan, da bozêr o sokakları. Biz deyni çok para harcamamaa her yıl bu taşlara. Biz onun için dä yapêrız ki her yıl 20-30 yol. Deyni taa az para harcamaa, bu boş parasını, ani taş getirmää, taşı da sular alêrlar. Onun için dä bu plannar bizdä bitmeyeceklär. Taa birkaç yıl biz hep yapacez yol. Ko olsun asfalttan mı, bu brusçatka, bizim için, nicä demää, fark etmeer. Ama yol lääzım yapmaa her yıl. Zerä bizim insan çok vakıt gezdi çamur içindä, da biz lääzım bu problemnarı çözmää yakın 2-3 yılın içindä.
NEVSKİY sokaan bir parçası, angısına lääzım maasuz düzmäk işleri, kurêr 600 metradan zeedä. Polina Barbova, Oleg Lotka, Väçeslav Kısa, Artöm Topal, GRT Haberlär.